Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sufle tadında ıslak kek yapacağız. Malzemelerimiz üç yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao. Sos için yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt. Öncelikle yumurta ve şekeri güzelce çırpalım. Sonrasında diğer malzemelerimizi ekleyip çırpmaya devam edelim. Kek hamurumuz hazır olduktan sonra borcamı yağlayıp unlayalım ve üzerine kek hamurumuzu dökelim. Kek hamurumu yüz seksen derece fırında yirmi yirmi iki dakika kadar pişirdim. Fakat siz bunu kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sos için bir buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ ve kakaoyu ekleyip kaynayana kadar pişirin. Kaynadıktan sonra ocaktan alın. Kekimiz piştikten sonra çatal yardımıyla küçük delikler oluşturalım ve sosu daha iyi içine çekmesini sağlayalım. Bu işlemi uygularken kekimiz ve sosumuz sıcak olmalı.
Ben üzerinde fındık kullanmayı tercih ettim. Siz üzerine dilediğinizce süsleyebilirsiniz. Yiyenleri hayran bırakan bu tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.